Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda HoloChain hakkında konuşacağım. HoloChain'in son günlerdeki performansı, bu seneki performansı, sene sonuna kadar görmesi gereken hedefler, sırasıyla bunlarla alakalı konuşacağım. HoloChain son günlerde bayağı bir düşüş yaşadı. Çin'in vermiş olduğu yasaklardan dolayı. Ben neden düştüğüyle ilgili pek fazla yorum yapmayacağım. Nereyi görmesi gerektiğini söyleyeceğim. Ki grafikte de zaten yazıyor. Şu an için 12 lira 12 kuruş bandını muhakkak görmesi lazım. Elinde mal bulunduranlar bu seviyeleri beklemesini tavsiye ederim. Kesinlikle kendi görüş, yani kendi kararlarını vermeleri gerekir. Benim lafıma göre hareket etmesinler. Yalnız bu seviyeleri görmesi muhakkak gerekiyor. HoloChain'de bekleyenler için. Tepeden almış olanlar, şöyle söyleyeyim. Şu seviyeden dahi 23-25 seviyelerinden dahi aldıysanız, elinizde mal bekletiyorsanız, şu an olduğu konumdan maliyet düşürürseniz eğer şuradan 0'a 0 zarara çıkartırsınız. Elinde mal bulundurmayanlar tabi buradan alıp şuradan tekrar satabilirler ki hedefi muhakkak görmesi gerekiyor. Bakalım HoloChain grafiğinde bizim robotumuz nasıl çalışmış, nasıl performans sergilemiş. HoloChain'i bize aldırdığı seviyeler 0.20'ler, yani 2 kuruşlar. 2 kuruşlarda bize aldırıyor. Şöyle 2 kuruş, 5 kuruşlarda aldırıyor bize. 5 kuruşlarda aldırdığı grafiği bize sattırdığı yer 21 kuruş, 4 katı, %400 sattırıyor. Şöyle söyleyeyim, ben bu HoloChain'i gibi, HoloChain gibi birçok kripto parayı da öğrencilerimden biliyorum, çevremden biliyorum. Buradan alıp şuraya gelip burada satmayan, daha da yukarıya gideceğini düşünüp bekleyenler olduğunu bildiğim için herhangi bir robot yardımıyla işlemler yapmanız sizin işinize gelecektir. Size yön tayin edecektir. Hani şuradan dahi işleme girenler var tanıdığım. Yapmayın. Bir stratejiniz olsun, bir bilginiz olsun. Körü körüne size söylenilen işlemleri, hisseleri, kriptoları alıp satmayın. Önce kendiniz öğrenin. Önce kendiniz kararınızı verebilecek konuma gelin. O eğitime, o bilgiye gelin. Ondan sonra alımlar yapın. Robotumuzu aldırıyor. Bize burada sattırıyor. Buradan sonra bizi şu ciddi düşüşten kurtarıyor. Şurada ufak bir trade ettiriyor. Buradan sonra şu düşüşten de kurtarıyor. Şöyle hassaslık ayarları var robotumuzun. Nasıl? Şimdi şöyle söyleyeyim size. Bakın. Şurada Birkaç mum yükseliş yaşanmış. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık %30 %40 bir yükseliş yaşanmış PIM'le beraber. Burada normal robotumuzu kapatıyoruz. Hassaslık 1. Hassaslık 1 ayarını açtığımız zaman Deep Trade 1 bize daha erkenden sinyal veriyor ve keskin sinyaller veriyor. Normal trade robotumuz daha geniş grafiklerde, daha orta vade işlemlerde, hassas ayarımız da kısa vadelerde gir çık yapacaklar içindir. Hassas 1 ayarı, hassas 2 ayarı. Bu şekilde işler. Daha da uzun vade işlemler yapacaklar için bunlar trade. Al satlar için. Al yatçılar için de şöyle söyleyeyim. Göstergeler. Pardon, şunları kapatmamız lazım. Bir ekrana en fazla 3 algoritma yerleştirebiliyoruz. Trend. Deep Trend 2, Deep Trend 1. Uzun vadeciler için ise, al yatçılar için ise bu şekilde trend robotlarımız mevcut. Toplam 6 adet robot. Hepsi bir paket halinde. Uzun vade alın, bekleyin. O şekilde. Bakın. Deep Trend 2. Şurada ufak bir yükseliş vardı. Ve trade robotları gösteriyordu bunu. Hassaslık ayarına göre. Ama trend robotumuz hiçbir şekilde burada işleme sokmuyor bizi. Çünkü genel trend, uzun vade trend düşüş yönlü. Bunları tekrar kapatalım. Trade robotlarımıza dönelim. Deep Trade 1, Deep Trade 2 ve trade robotlarımız. Grafikte de şöyle kapatalım. Ve grafiğimizi tekrar genişletelim. Bu şekilde trade robotumuz bize yukarı yönlü alım vermiş durumda şu an. Deep Trade 1, normal trade. Hisse HoloChain kafasını kaldırmış durumda. Buradan sonra gideceği yer ufak düşerek, ufak kalkarak 12 kuruşları görecek. Yaklaşık %80'lik bir yükseliş yapacak. Hatta %100'e yakın bir yükseliş yapacak HoloChain. Ben buradan hedefini vermiş olayım. Kripto paralarda daha çok robot tanıtımıyla alakalı videolar çekiyorum. Yalnız buradan ben size hedefinizi vermiş olayım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alım satım tavsiyesi değildir. Bir hissede neyin nereye gideceğini net anlamda görebilmeniz için bir piyasa yapıcısı olması lazım. Bu piyasa yapıcısı hisseyi şöyle söyleyeyim size 5 basamaklı matematiksel hesaplama doğrultusunda hisseye yön verir ve bu hisseye biz hedef belirleriz.
Verdiğimiz hedeflerde yine matematik doğrultusunda olmak zorunda. Neden? Çünkü piyasa yapıcısı belli bir matematik kullanmak zorunda. Bu şekilde. Tekrar kapatırız. Şu şekilde bir matematik hesaplaması olduğu zaman B noktası XA'nın 0.58'inde, C noktası AB'nin 1200'ünde, D noktası XC'nin belli bir seviyesinde oluştuğu takdirde biz bu hisseye hedef belirleriz. Ki piyasa yapıcısı olduğu takdirde. Onun için bir emitada, bir enstrümanda hedef belirlemek için bir piyasa yapıcısının olması gerekiyor. İki tahtasının düzgün olması gerekiyor. Kripto paralarda böyle bir şey mümkün değil. Neden mümkün değil? Merkeziyetsiz. Elon Musk'ın bir sözüyle hisse %500, %1000 gidebiliyor. Çin bir yasak koyuyor. Bütün piyasa %50'den fazla geri gelebiliyor. O yüzden kripto paralarda hedef belirlemek çok nadir bir iştir. Çok nadir bir şekilde yapılır. Bu da onlardan biri, bir fırsat. HoloChain elinde tutanlar için söylüyorum. Bu normal piyasada piyasa yapıcısı olan hisselerde ilgili 23 adet matematiksel hesaplaması olan eğitimime veya şu gördüğünüz trade, trend ve hassaslık ayarı olan toplam 6 kombinasyon, toplam 6 adet algoritma tek paket için bunlara ulaşmak için şu numaradan bana SMS atabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Beğeniler oldukça daha çok kitlelere hitap etmemiz mümkün oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.